Şimdi Özgür Özel demişken bu işin bir de Aydın boyutu var. Özgür Özel on altı Mayıs'ta Aydın'a gitti. Daha doğrusu Aydın'ın Kuşadası ve Didim ilçelerine gitti. Burada açılışlar yaptı. Özgür Özel'in tabii Aydın'a uğramayıp Aydın'da Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nu ziyaret etmeyip doğrudan Özlem Çerçioğlu'nun arasının iyi olmadığı bilinen Kuşadası Belediyesi Başkanı Ömer Günel ve Didim Belediye Başkanı Hatice Gençay'ın projelerinin açılışını yapması ve buralarda yaptığı konuşmalar çok manidardı. Özlem Çerçioğlu'nun Özgür Özel'in kendisini ziyaret etmeden doğrudan kendine rakip gördüğü belediye başkanlarının ilçelerine gitmesi karşısında çok bozulduğu, hatta bu ziyaret ve organizasyonun başarısız geçmesi için elinden geleni yaptığı iddiaları günlerdir Aydın medyasında konuşuluyor ki nitekim de bizim aldığımız bilgiler, dün bunu internet haber sitemizde de yazdık. Organizasyon için Aylin Nazlıaka Genel Başkan Yardımcısının başkanlığında Aydın'da bir toplantı yapıldı. Özgür Özel gelmeden bir iki gün önce. Buradaki katılımcılar işte Kuşadası Belediye Başkanı olsun, Didim Belediye Başkanı olsun, Aydın Milletvekili Bülent Tezcan olsun ve C H P İl Başkanı Hikmet Saatçı olsun, Büyükşehir Belediyesi'nin e, organizasyona Özgür Özel'in iyi ağırlanması ve etkili törenler yapılmasına yönelik organizasyona Büyükşehir Belediyesi'nin katkı vermediğinden şikayetçi oldular ve bir tartışma yaşandı. Anlaşılan o ki Özlem Çerçioğlu zaten bir iddiaya göre de bu artık üçüncü dönemi olduğu için bundan sonra C H P'de tüzük gereği aday olamayacağı belirtiliyor. Onun da milletvekilliği olmak istediği belirtiliyor. Ama Özlem Çerçioğlu ve Genel Merkez Özgür Özel'in arası artık açık ki hiç iyi değil. Bu da tabii Özlem Çerçioğlu açısından büyük bir handikap ve Özlem Çerçioğlu'nun da bir taraftan genel merkezde arayı düzeltip kendini tekrar sağlama alma ihtiyacı olduğunu belirtiliyor ama Aydın'da yaşananlar gerçekten Özlem Çerçioğlu'nun artık bir sona doğru gittiğini gösteriyor. Bakalım yani seçimlere doğru ne olur ne biter bilmiyoruz ama Aydın'dan Büyükşehir Belediyesi ile ilgili, Özlem Çerçioğlu ile ilgili hiç iyi şeyler gelmiyor. Aydın medyasını da takip ediyorum. Orada da hiç iyi şeyler yazılmıyor. Dediğimiz gibi yani genel başkanın eğer gerçekten organizasyonun başarılı olmasını istemediyse, bununla ilgili işte söylendiği gibi Büyükşehir'in billboardlarını bile kullandırmadığı ya da kullandırmak istemediği doğruysa bu çok önemli bir parti suçudur ve partinin affetmemesi gereken bir suçtur. Bakalım Aydın'daki gelişmeleri de yakından takip ediyoruz. Sizlere de aktarmaya devam edeceğiz.